Merhaba, herkese Zonguldak'tan selamlar, sevgiler. Her insanın hayatında dönüm noktası olan e, bir takım gelişmeler vardır. Benim de e, Eğitim Sen örgütlülüğü noktasında iki gelişme e, çok etkili olmuştu hayatımda. Biri bir Aralık iki bin e, Emek Platformu'nun ortak kararıyla alınan grev ve o gün Zonguldak'ta yaşananlar. Bir diğeri de iki bin beş Dünya Kadın Yürüyüşü. Tabii aslında birçok şey var Eğitim Sen'le ilgili hayatımda. Ama bu ikisinde e, birebir görev almam ve bu görevlerden sonra yaşadıklarım e, ciddi anlamda etkili olmuştu. bir Aralık e, bütün Türkiye'de alınan bir karardı. Zonguldak'ta o gün gerçekten e, olağanüstü şeyler yaşandı. Bütün ülkede yapılan bir eylemin Zonguldak'taki yansımaları çok etkili olmuştu. Günlerce e, gündemde kalmıştı. E, bu kent bir grev deneyimi yaşamıştı. Maden işçilerinin büyük yürüyüşü e, olmuştu. Ve o e, maden işçilerinin yürüyüşü, e, grevleri bütün kentin grevi şeklinde yaşanmıştı ve bu burada çalışan, burada yaşayan her insanın belleğinde iz bırakmıştı. Ben o dönemde burada yaşamıyordum. Hemen akabinde ilk görev yerim olarak Zonguldak'a gelmiştim ama izlerini çok bariz bir biçimde hissedebiliyorduk. Biz de eylemliliğin nasıl olması gerektiğine dair tartışmalar yapılırken iş yeri temsilcisiydim o dönem ama daha aktif çalışıyordu örgütlerimiz. İş yeri temsilcilerinin de görüş ve önerileri e, bir biçimde örgüte yansıyordu. Şey demiştik, maden işçilerinin o dönem bütün kenti e, ayağa kaldırması gibi bir format izleyelim. Kentin coğrafi dokusunu e, bu eylemliliğe yansıtalım. Toplanma alanlarımızı e, belirli merkezler olarak belirlemiştik ve orada bütün çalışanlar toplanacağız e, ve oradan işte denize bir olan kentin merkezine doğru yürüyüş kolları halinde gidelim dedik. Ama tabii bizim <clears throat> bu düşüncemiz e, dönemin valisini çok endişelendirdi. Çünkü ikinci kez bir kentte böylesi bir atmosferin e, oluşumundan herhalde endişelendi, kaygı duydu.
Neyse, eylem sabahı ben kürsüde görevliydim. İşte Türk Eğitim Sen'den görevliler vardı. Belli yani, örgütler seçmiş görevlilerini. KESK adına e, kadın olarak ben seçilmiştim. Erkek bir arkadaşımız daha görevliydik. E, saçlarım uzundu. Saçlarımı ördürürdüm ben her eylem öncesi kürsüye çıkmadan. E, bu benim rutinimdi. E, kuafördeki görevli kız dedi ki hocam bugün bir gariplik var. Dedim kızım olur, eylem çok büyük bir eylem olacak. Onunla ilgilidir. Ama gerçekten sokağa çıktığımda inanılmaz bir şeyle karşılaştım. Cemseler, e, polisler, sıkı yönetim ilan edilmişti kentte. E, görevlilerin toplanacağı alana giderken gözaltına almaya çalıştılar. Neyse arkadaşlar müdahale edildi. Kürsümüze el koyuldu. E, sonra tabii cep telefonu falan yok. Yavaş yavaş duyumlar gelmeye başlandı. Toplantı alanlarına müdahale ediliyordu. İşte Türk Eğitim Sen Şube Başkanı'nı bizzat vali yakasından tutup alın bunu şeklinde gözaltına aldırmıştı. Yani kent patlamıştı ama bu müdahaleler e, eylemin coşkusunu arttırdı. E, hani greve katılan ama eylem alanına e, inmeyi düşünmeyen insanlar bile dağlardan, tepelerden, çünkü bütün geçiş alanları kapatılmıştı, E, yürüyerek e, o öfke nasıl bir e, sele dönüşmüşse e, eylem alanına doğru akmışlardı. Bir Aralık'ta, e, yani şimdi görüntülerini falan izlediğimde de şaşırıyorum. Saatlerce tek bir megafon e, sokabilmiştik alana. Binlerce insanı, e, bir sürü görevli arkadaşlarımız da işte kürsüyü almak için e, mücadele ediyorlardı. Tek başıma kalmıştım işin Türkçesi. Ve saatlerce binlerce insanı bir megafonla e, alanda şu ya da bu biçimde tutmuştuk. Sonra tabii İçişleri Bakanlığı'yla görüşmeler devam etti. Şu oldu, bu oldu, kürsü geldi, eylemliliği yaptık. Ee, bir anekdotu aktarmak istiyorum. Ee, eylemin coşkusuna dair. Çalıştığım okul biraz bürokratik bir okuldu. Ee, ablalarımız vardı. Ee, hani TÖBDER sürecini yaşamışlardı ama çok da aktif e, mücadelede yer almamışlardı. Polisin toplanma alanlarında, işte kente inen o rampa şeklindeki yollarda aldığı o önlem, e, eyleme gelmeyecek bu kadınları da öfkelendirmiş. Bir tanesi sonradan beni ziyaret etmişlerdi. E, orada anlattı. Açmış böyle önünü, takıları falan oldukça görkemli. Dedim ki diyor polise, evladım bana bir baksana sen. Benim paraya mı ihtiyacım var? Şurada bir eylem yapacağız, iki kuruş zam alınacak, sen de nasipleneceksin. Çekil bakalım dedim diyor. Açtırdım barikatı, yürüdük. Yani herkese bir şekilde e, Eylem temas etmişti. Ben iki Aralık günü Ankara'ya gitmek zorundaydım. Sağlık problemlerim vardı. E, tetkikleri yaptırıyorum ama arkamdan kentte kıyamet kopmuş. E, çünkü kürsü geldiğinde bir şiir okumuştum ben. E, isyan diye bitiyordu. İşte vali hiçbir şey bulamamış. İçişleri Bakanı da bir hayli kendisine kızmış. E, çünkü Zonguldak ülkenin gündemine bomba gibi düşmüştü. E, bunun üzerine bir günah keçisi arıyordu ve günah keçisinde halkı isyana teşvik edecek şiiri okuyan e, öğretmen olarak beni seçmişti. Milyonlarca insan katıldı bu greve. Binlerce insan soruşturmadan geçtik sonrasında. Ama ben iki kere yargılandım. Biri D G M'de soruşturmam devam etti. Çünkü e, dosya oraya gönderildi. Bir de normal kamu çalışanı olarak greve katılma e, suçu işlediniz diye soruşturulmuştum. E, zor günlerdi ama garipti her şey. Ee, hani televizyonlarda eşiniz, dostunuz, akrabanız sizi görüyor. İşte e, telefon açıyorlar. Ee, babam vardı yaşlı. Ee, babam benimle birlikteydi o dönem. Kışları gelirdi yanıma. E, su testisi su yolunda kırılır demişti. Böyle perdeyi oynatamıyorduk çünkü dışarıda flaşlar falan patlıyordu. E, niye bu kadar ilgisini çekmişti e, gazetelerin ya da işte televizyon kanallarının? Çünkü e, mevcut Cumhurbaşkanımız o dönem bir şiir okuduğu için cezaevine girmişti. Aynı şekilde bir şiir okuduğu için e, açığa alınan bir öğretmen, e, özellikle e, işte Kanal yedi gibi e, bir takım kanallar bu işe çok ilgi göstermişlerdi. E, sonra polis yürüyüşleri oldu. E, tak diye gündem e, kesildi. Zor günlerdi. Dört ay, dört buçuk ay kadar açıkta kaldım. Ama güzel bir karar çıktı. Ankara e, D G M'den İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ne atıfta bulunularak e, onuncu maddede belirtilen e, düşünce ve e, kanaat özgürlüğünü kullanmıştır. E, bu şiirde bir şey yoktur denildi. Ve ben görevime iade edildim. Ama e, örgütümüz açısından Zonguldak yerelinde de bir sınavdı. E, hani bizdeki şu alışkanlıkları bir türlü bırakamıyoruz. Hani bizden olursa daha çok sahipleniriz. Bizden değilse, grupçuluk anlamında söylüyorum. E, hani böyle Hasbelkader davranırız. Bu tür şeyleri yaşamak o dönem canımı biraz yakmıştı. Ee, ama şimdi baktığımda her şey insanda bir deneyim bırakıyor. Ama sonrasında şöyle bir şey oldu. İşte e, her gittiğim okulda bu olay kentin hafızasından silinmedi. E, hani böyle de bir e, şey yarattı. Serpil Hoca falan gibi oldu. Hani avantajlarını da bu anlamda gördüm. En azından teftiş geçirirken bile müfettişler daha temkinli davranıyorlardı. Bir Aralık böyleydi.